Spike yerleştirildi.
Ya arkadaş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orada değil, arkanda olabilir. Window. Helal.
Kıyamam.
Tamam tamam. Çöz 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 çöz.
Tek tabanca.
Adamsın. Helal.
Siz de ne ağırmışsınız.
Muhteşemsin Jet.
Hayır, istek atıyorum, kabul etsen oynarız ya.
Dostum sıkıntı yok. Zaten yayınlar yapıyorum ben. <clears throat> Günlük yayın yapıyorum işte.
Tamam işte oynarız diyorum ya.
Tamam, sıkıntı yok. Discord'a gel. Discord'da konuşuruz. YouTube'dan da abone olursan sevinirim yani. Discord'dan da ya YouTube'dan da abone olursan sevinirim.
YouTube'daki ne?
Aynı. Aynı ismi. İsmi aynı, değişmiyor.
Tamam eyvallah.
Geliyor. Kaçın bence.
Spike A'da düştü.
Ay B B B B. B B B B.
Neredeler?
B B. Bak pardon ha. B'sin. Kafam karıştı.
Spike A'da düştü.
A.
Hadi pink giriyor, kusura bakma.
Aa, orada Spike düşürdüm. Siz de artık.
Ne görecekler ki?
Ya amına kodum nasıl öldürüyor la bu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, patates etti la bizi.
Bir düşman kaldı.
Harbi patates etti. Sinir oldum la ben bu Killjoy'a.
Allah ya.
Deniz.
Eğimini aşağıda tutma. Biraz ortada tut ki adamı iyi vurur.
Son 30 saniye.
Geldi.
Durdu durdu durdu.
Geldi geldi geldi. Sağında, sağında geldi. Sol geldi bu sefer. Geldi. Altında.
Al bombayı.
Son 10 saniye.
Bomba bize değil onlarda. Geldi sağında, sağında.
Ha tamam tamam tamam.
Geldi. Geldi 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 geldi.
Helal.
Tabanca.
Helal.
Helalsin. Vandalı al da bana alırsın, versene şu vandalı.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Nereye gidiyoruz?
Gel B'ye gidelim. B B.
Ben gene A'yım. Ama ben de A gelirse güzel olur.
Tamam, okey.
Tamam.
2A var şu an. Birisi de mite gelsin, mite. Miti boş bırakmayın. B mit. B ile mitin arası var ya. A gene. Gene A. Buradan kırabileceğimizi kıralım.
A.
Sen yayınları şey yapıyor musun? Kaydediyor musun?
Suda ses çıkarmayalım arkadaşlar. Efendim ne dedin dostum?
Yayınları kaydediyor musun dedim.
Evet kaydediyorum.
Ha. Sudan gitti mi karşınıza iki kişi çıkacak. Arkadan dolandım.
Ya adam pompalı çekmiş. Senin kafanı sikeyim.
Sol tarafta.
Reyna A, A adamlar.
Spike yerleştirildi.
Adamlar A. A A. A dön dön dön. Dön dön A. Dön.
İsteği de kabul edersin abi.
A aldım onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi büyük ihtimal A'da pusuyorlar.
Sağında var. Sağında var.
Sola dikkat.
Orospu çocuğu Odin ne ya? Odin ne? Amına kodumun bebesi Odin ne ya?
Süper üst düzey bir taktik vereceğim. Ateşe yaklaşmayın. Yazın bunu bir yere.
Onlar Odin alırsa ben de Ares alırım. Sonra.
Ya Ares Odin'den şey yapmıyor ki. Fark etmiyor yani. Bu sefer ben A'ya gidiyorum ya. Ağzına tüküreceğim onu.
Abi ben diyecektim A'da tek kaldım gelsenize diye A'ya.
Söyleseydin canım benim. Söyleseydin kardeşim.
Phoenix bende geliyordu.
Tamam, sıkıntı yok.
Sonra döndü. Ne yaptığını anlamadım.
A'ya geldiler büyük ihtimal hepsi.
Evet A.
Gel bakalım.
Öldü.
Şu an
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
helalsiniz.
Ares nasıl işe yaramıyordu abi? Bak.
Ya işe yaramıyordu demedim. Yanlış anlama beni. Ares işe yaramıyor demedim. Diyorum ki Ares Odin'in bir küçüğü. Mantık bu. Ama yani kullanmayı tavsiye etmem yani. Hayat kurtarır. Sıkıntı yok.
Yok, ben onu aldığı için aldım.
Ben neler gördüm
Odincilerin gazabına
Yoksa almayacaktım.
geçirdim bilemez.
uğrayan bir adam vardı.
Teçhizat lazım.
Vandal verir misiniz bana bir ya?
Sesin
Hoş geldin ev kedici.
Teşekkür ederim.
Abi vallahi hiç param yok.
Para yok abi ya.
Hayat kurtarır, sıkıntı yok abi.
Ne yapıyorsun kardeşim? Canını yediğim.
Abi benim Discord'da konuşacağım ben.
Abi hiç yayından para kazandın mı sen?
Tamam.
Abi ev kedi geldi.
Tamam lan biliyorum.
Sesin kapalı.
Nasıl sesim kapalı lan? Kapatmış mıyım?
Discord'dan sesin kapalı.
Ha, tamam. Hoş geldin, hoş geldin.
Abi.
Ha, hoş bulduk abi. Hoş bulduk.
Onun içinden çıkın bak.
Yayınını izliyorum abi.
Güzel.
Odincilerle gazabına uğrayan bir çocuk vardı, öldü.
İleriyi tarıyorum.
Hadi ben.
Buldum. Hop yukarı.
Gözlerini kapatalım.
La gıcık oldum anasını sattığımın bebesine ya.
Gözlerini kapatalım.
Gezeleme biraz.
Abi bizde ya. Aldım ben.
Yük kalmadı. Orada.
Birden fazla düşman A'da.
Açayım var
Av başladı.
Dikkat.
Spike yerleştirildi.
Nerede bu?
Bir düşman kaldı.
La nerede bu?
O diyorum abi.
Yük kalmadı.
Bu nerede bu? Bu sova nerede? Sova şerefsizi. Ha buldum seni. Oğlum niye çalıyorsun külümü ya? Yayındayım teyze.
Eğleniyor muyuz gençler? Hayır mı?
Anam. Vandal alın vandalı. Vandal alın vandal.
Abi senin adın neydi?
Silah burada.
Bak vandal attım size. Alın şu vandalı. İşinize yarar.
Ben Ares oynuyorum ya.
Abi.
Abi sesin, adamlar konuşunca bir sesin yankı yapıyor ya, o bir.
Ölmek mi istiyor?
Yapma niye öyle yapıyor?
Pekala.
Çünkü hem oradan hem buradan konuştuğum için.
Ne görecekler ki?
Ha.
Cehennem.
Acımadı ki, acımadı ki, acımadı ki, de acımadı ki. Lan anana. Ya arkadaş bir 5 kill alıyoruz. Ondan sonra bir böyle bir free oluyorum ya. Rahat oluyorum. 5 kill'de takıldım ya. Ananı bacını.
Ama iyi oynuyor adamlar. Çok iyi kill aldım.
Spike yerleştirildi.
Ya YouTube'a atacağım zaten. YouTube'a da şey yapamıyoruz. Ha. Aha. Şunun taretini sikin ya. Sinir oldum ya.
Abi dün vardı dünkü videoları açacak mı?
Onları atmaz olur muyum? Onları editledim, daha bekliyorum. Sen de bana bir yardım et ya.
İyi.
Şeyde.
PD2'nin de videolarını atacağım. Onları daha editlemedim.
Niye?
Spike'ın yanına girmişler şerefsizler, iki kişiyi birden öldürdüm bozdum.
Sıkıntı yok ya. Başlayacağız abi, başlayacağız. 6'ya 2. Bunlara el vermeyeceğiz, tamam mı? Gençler.
Tamam abi.
Tamam abi. Abi sen yayından para kazandın mı?
Adamsınız lan. Yok, para kazanmadım. Ben fakırım oğlum.
Daha kazanamadın abi.
Fakırım. Kendi cebimden veriyorum hep lan.
Sen eğlencesine açıyorsun yani.
Yo, para kazanmak için açıyorum da daha para kazanamadık yani.
Kaç aydır yapıyorsun abi yayını?
Bir VP bir yıl. VP artık şey yaparsınız, verirsiniz abinize. Ben de size veririm.
Görüş kısıtlanıyor.
A'dalar.
Ne görecekler ki? Spike A'da düştü.
Spike'ı düşürdüm. Gelin buraya.
Gözlerini kapatalım.
Yanıma gelin. Gel yanıma. Spike burada.
Yük kalmadı.
La geber artık ya. Sinir oldum ya. Harbi sinir etti la beni. La bir la eğimim kötü değil. Sinir oluyorum ya.
Bir düşman kaldı.
Böyle adam vuramayınca sinir oluyorum. Helal.
Bu iş bu kadar abi, bu iş bu kadar yani.
Tamam kardeşim, tamam, eyvallah.
Yayınını da izliyoruz ha.
Burası iyi güzel de ölüp bitecek kadar da değil.
Eyvallah. Discord'a gelin.
Eve dön.
Ev sizi çeksin.
Kaç kişi var abi Discord'da?
Yük kalmadı.
C olun, C olun.
110 kişi. Yeterli mi sence?
Yani 200 takipçim var.
Etme ya. Oha, deli pop gelmiş.
Takipçine göre iyi bence de. Hani normal yayıncılara göre bence az.
Yük kalmadı.
Oho.
Vallahi kardeşim sıkıntı yok. Bizde bizim ailemiz geniş yani.
Hop yukarı.
Ama niye benim önümü kapatıyorsun şimdi?
Kazanırsın abi. Olmaz da. He. Kapatmak zorundaydım.
Evine köylü köyüne hadi bakalım.
Al sana ciddiyet.
Ne oldu, FF mi verdiler?
Yo. Kazandık 8-2.
Sırf onlar Odin oynadı diyor. Odin.
Ya şunlara şey versene ya. Neydi onun adı? FF verdirin ya şuna. Pezevenklere. Hiç uğraştırmayın yani. Şuna bak ya. Adam 23 kill almış ya. Adama... Bu ne la? Karşı takım 11 kill. Daha golsüz onlar, golsüz. Bana golsüz diyorlardı bazı insanlar da. Yayında böyle bazı insanlar bana golsüz diyordu da hiç alakası yok. Tamamen organiyim ben.
İyisin.
Oradan.
Bir de ben oyuna yeni başladım, 23 kill ha.
Ananı sikeyim senin. Pezevenk. Korktum lan. <laughs> Harbi korktum amına koyayım. <laughs> Ödüm bokuma karıştı la. Kendi adamına niye sıkıyorsun Yiğit? <laughs>
Phoenix orada lan. Phoenix orada. Orada orada Phoenix orada.
Hadi biraz ciddiyet beyler.
Yük kalmadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gençler.
Hadi alırsın hadi. Kaybettik, siktir et, boşver, zaten yeniyoruz. Alırız ya biz bunu. Ezeriz kafalarını biz bunları.
Taraf değiştirmeden önce son tur. Teçhizat lazım.
Harca şunu. Mezara mı götüreceğim?
Alıyorum.
Teçhizat lazım.
Alıyorum.
Hadi al artık.
Teşekkür ederim.
Anam.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Kusura bakma ya. Vandal, elimdeki vandal şeye gitti.
Sorun yok, sorun yok.
Hadi.
Para var ya.
Hadi biraz hareket.
Zaten bu son el.
Hadi biraz hareket. Go go go. Rushlayın abi, rush.
Açtım orayı.
Rushlayın.
Spike A'da düştü. Gözlerini kapatalım. Yük kalmadı. Bir düşman kaldı.
Aa, Odin oynuyor. Odin oynuyor, öyle gitmeyin.
Senden zorlusunu da yenmiş.
Helalsiniz. GG. GG.
Taraf değiştiriliyor.
Nice bro.
Aldınız mı?
İşler bizden sorulur.
Efendim?
Herkes akıllı olsun.
Oo abi sanki almışsınız.
Maçı aldık ya, maç bizde. B'ye gelin, B'ye gelin. Hiç uğraşmayın. B'ye gelin.
Spike'ı bana atsana ya. Şu Reyna'yı çıkartmaya çalışıyorum hacı, ben kurayım. Görevlerde var, eyvallah.
Tamamen organik. Ya gideceğiz, kuracağız, ağızlarına sıçacağız. Hadi bakalım. <laughs>
Dolduruyorum.
Vallahi keyfim yerine geliyor ya böyle kill mil alınca aşırı keyfim yerine geliyor. Oy.
Abi vallahi şu hava karanlık ya. Benim hiç keyfim yerinde değil ya.
Aa, adam A.
Hepsi A, hepsi A. Tam zamanı.
Ağlar ya.
Shift basmayı bilmiyor mu dostum sen ya? Bir shift'e bas.
Canım az abi, kusura bakmayın. Aa, Spike'a gittiler. Abi hızlı olun.
Spike'da Spike'da. Çözüyor çözüyor. Çözüyor.
Abi son dakika, hadi hızlı yürü.
Hızlı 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 çözüyor.
Abi bozuyor bozuyor.
Ayakta kalan son oyun.
Aldık ya, aldık. Niye? Sakin olun ya.
Çözüyor ya.
Hayır abi, son dakikada çözebilir yani, sen hızlı ol ya.
Sıkıntı yok abicim, sıkıntı yok.
Gençler.
Yine be.
Jet Spike atsana Jet.
Soruyor.
Paranız varsa bir vandal alın bana. Kalkan çekeyim.
Kanka şu Spike'ı bana at ya, hadi ya. Görevleri tamamlamam gerekiyor.
Teçhizat lazım.
Vallahi bak.
Hiçbir hiç kimse para yok ki. Aldık.
Eyvallah, sağ ol.
Önemli değil.
Yüzleri kızarsın.
Uç bakalım.
Yük kalmadı.
Görüş kısıtlanıyor.
Yük kalmadı. Yük kalmadı.
Temiz.
Kur bombayı, kur kur kur, hiç uğraşma.
Herkes bir yere, herkes bir yere.
Spike yerinde.
Herkes yerlerini alsın.
Hadi şu yukarıyı bana bırakın.
Biri öldüğünde haber versin arkadaşlar.
Abi ben yukarıyı tutuyorum. Diğer siz aşağıları tutun.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Kaç kaç abi?
11 10 11 3 aldık maçı.
Pes ettiler abi. Abi
Saldıranlar kazandı.
Beğenmeyi, like atmayı unutma YouTube. Seviliyorsun. Yanaklarından öpüyorum seni. Haydi bakalım, devam ediyoruz. Bir daha Valorant maçına devam ediyoruz.
Premiumbeat.com.